Şimdi ekranlarınıza dünyada seri üretime girmiş ilk elektrikli otomobili getireceğiz. Türkiye'de yalnızca bir adet bulunan aracın özellikleri sadece bunlar değil.
Fiberglass gibi değil, bir plastik bu gövde. Tamamen bildiğiniz plastik.
Citicar gerçekten güzel bir araba. Şimdi sizi bir arabayla tanıştıracağım. Bu arabanın adı Citicar. Bu arabanın bir özelliği var. Bu araba dünyada seri üretilmiş ilk elektrikli otomobil. Ve şu an Türkiye'de yalnızca bir tane var.
Ya iki kişi diye şey yapmıyor. Bu araç bin dokuz yüz yetmiş dört ile yetmiş yedi yılları arasında Amerika'da üretilmiş. E, gövde tamamen plastik, e, şasi tamamen alüminyum. E, dünyada seri üretilen ilk elektrikli otomobil. dört bin dört yüz kırk dört tane üretmişler. E, şu anda bizim araştırmalarımıza göre bir iki bin tanesi yaşıyor. Onlar da genelde, e, koleksiyonerlerde zaten. Türkiye'deki tek de bu. İki renk üretilmiş bildiğim kadarıyla. Dola- Sadece iki renk üretilmiş.
İki, sadece iki renk mi var?
Onlar da direkt plastiğin rengiyle renk verilmiş. Sonradan boyama falan yok.
Yani boyasız aslında bu araba.
Boyasız, evet. Evet. Plastiğin rengi bu.
Ya bu araba, bu arabayı satarken hiç boyalı mı boyasız mı demeye sorun yok.
Ha, o muhabbeti yapmayacağız. Aynen öyle.
Bu arabanın vitesi de yok.
Vites var aslında. Şöyle. Bu boşta şu anda. Bu ileri, tekrar boşta ve geri vites.
Abi boya değişen var mı arabada?
Yok, yok. Boyamız değişenimiz yok yani. Orijinal.
Orijinal tamamen.
O kesinlikle orijinal.
Abi satsana bana arabayı.
Ekspertizini yaptırabilirsin. Ee, satarım.
Satar mısın ciddi?
Satarım, evet.
Sen ciddi misin?
Tabii tabii satabiliriz.
Abi nasıl ilerleyeceğiz şimdi biz?
Vitesi ileriye alacağız. Gaz pedalına, ya aynen öyle.
Vites, vitesi dediğimiz düğmeyi ileriye alacağız. Gaz pedalına basacağız, gideriz.
Gaz pedalına basıp devam edeceğiz.
Bu kadar.
O kadar.
Tamam, o zaman biz gidiyoruz. Devir elektrikli araba devri. Küçük ve elektrikli. En güzeli.